Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda ofiste değil farklı bir ortamda anneannemle birlikteyiz. Oyun, yazılım, mühendislik veya mimarlık için üst seviye bir laptop istiyorum, uzun süre kullanacağım diyorsan bütçeyi çok da zorlamadan R T X dört bin yetmiş laptoplar gayet mantıklı. Evet, çok seçenek var ama hiç kafanız karışmasın çünkü en iyilerden bahsedeceğim. Ve her zaman olduğu gibi bu videoda benim almayacağım, önermediğim hiçbir laptop olmayacak. Herhangi bir sponsorluk yok. Ama laptop alırken nereden aldığımız ve satıcılar çok önemli. Bu laptopların hepsinin en ucuz, güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve açıkçası fiyatlar yükseliyor. Şu anda dört bin yetmiş laptoplar piyasaya oranla gayet mantıklı bir konumda diyebilirim. Bence laptop alacaksanız hiç ertelemeyin derim. Çünkü buradaki fiyatları bir iki ay sonra bulamayabiliriz. Evet, R T X beş bin serisi tanıtıldı ama beş bin serisi laptopların gelmesi en az iki bin yirmi beşin ortalarını bulacak. dört bin serisi ucuzlar mı? dört bin yetmiş fiyatına beş bin yetmiş alabilir miyiz diye düşünüyorsanız hem dört bin serisi hem de beş bin serisinde ben fiyat düşüşü beklemiyorum. O yüzden alacaksak, ihtiyacımız varsa ertelememekte fayda var. Bu seriyi de fiyatlar değiştikçe, yeni modeller geldikçe iki üç ayda bir ara ara güncelleyelim mi? Güncelleyelim diyorsan alt taraftan beğenip abone olmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Şimdi ülkemize yeni gelen fiyat performans en ucuz dört bin yetmiş laptopumuzla başlayalım. Burada Alman üretimi olan Erazer Deputy P altmış modelini görüyoruz. Aslında sadece ülkemiz için yeni, Avrupa'da yıllardır satılan bir marka. Yabancı kanalda incelemeleri de var. i yedi on üçüncü nesil H serisi oldukça sağlam bir işlemciyi görüyoruz. on çekirdek on altı threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemciyle beraber dört bin yetmiş kullanan cihazlar için de bu fiyat bandında en güçlüsü diyebilirim. Performans olarak gayet yeterli. Donanım kısmında R T X dört bin yetmişi görüyoruz. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki üç bin iki yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D'nin yanında ve hem RAM hem de S S D yükseltmesine açık bir laptop. altmış dört gigabayta kadar RAM, iki terabayta kadar depolama takviyesi yapabiliyoruz. R T X dört bin yetmişin de yüz wattlık versiyonunu görüyoruz. Windows on bir lisanslı olarak geliyor. Ekran tarafında da on beş nokta altı inç Full H D I P S yüzde altmış iki S R G B renk gamutuna sahip. Şu anki piyasada bu fiyat bandı için hem donanım hem de ekran kalitesiyle oldukça dengeli diyebilirim. Hoparlör sistemi de elli bin bandındaki en güçlü cihazlardan. Kasa kalitesi fiyat performans bir laptopa göre gayet yeterli ama ısı değerleri konusunda işlemci tarafında doksan doksan beş dereceleri görebiliyoruz. Bu deneyimi etkileyen bir durum değil ama soğutma anlamında bu fiyatlarda en iyisi olduğunu söyleyemem. Genel anlamıyla baktığımda bu fiyat bandında dengeli, gayet alınabilecek bir cihaz. İkinci sırada benim için soğutma ve batarya performansı birinci öncelik diyorsan Victus on altıyı görüyoruz. Ryzen yedi yedinci nesil sekiz çekirdek on altı threadlik bir yapıya sahip. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki beş bin altı yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D'nin yanında R T X dört bin yetmişin yüz yirmi wattlık versiyonu bu laptopta var. Yine altmış dört gigabayta kadar RAM, iki terabayta kadar depolama takviyesi yapabileceğiz. on altı nokta bir inç Full H D I P S yüz kırk dört hertz bir panel burada kullanılmış ve yüzde kırk beş N T S C'ye sahip. Soğutma ve batarya performansı anlamında bu fiyat bandında dört bin yetmiş kullanan en güçlü cihaz diyebilirim. Üçüncü sırada elli beş altmış bin bandında kompakt, taşınabilir, kasa kalitesi yüksek ve uzun vadeli götürecek benim de favorilerimden ama bu fiyatlarda çok fazla kalacağını düşünmediğim M S I Katana on beşi görüyoruz. i yedi on üçüncü nesil H serisi on çekirdek on altı threadlik işlemci burada kullanılmış. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki beş bin iki yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D ve R T X dört bin yetmişin yüz beş wattlık versiyonu bu laptopta var. Soğutma sistemi oldukça başarılı. R G B klavye dışında da sade bir tasarıma sahip diyebilirim. on beş nokta altı inç Full H D yüz kırk dört hertz I P S bir panel kullanılmış ve açıkçası çok kalın ve ağır bir laptopta değil. Boyutunun da küçük olduğunu düşünürsem laptopu sürekli yanınızda taşıyorsanız bu fiyat bandında en güçlü, en kaliteli laptop diyebilirim. Üçüncü sırada büyük ekranlı ve premium bir laptop istiyorsak H P Omen on yedi önümüze çıkıyor. Ryzen yedi sekizinci nesil işlemciyi görürken sekiz çekirdek on altı threadlik bir yapıya sahip. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki beş bin altı yüz megahertz RAM'ler, bir terabayt S S D ve R T X dört bin yetmişin yüz yirmi wattlık versiyonunu görüyoruz. on yedi nokta üç inç Full H D I P S yüzde yüz S R G B yüz kırk dört hertz bir panel burada kullanılmış ve üç yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Soğutma sistemi çok güçlü ve elli beş altmış bin bandında büyük ekran isteyenler için açık ara en iyi laptop diyebilirim. beşinci sırada kompakt, ekran kalitesi yüksek ve genel deneyimiyle benim en beğendiğim, uzun sürede kullandığım dört bin yetmiş laptoplardan Asus T U F A on beşi görüyoruz. Bu laptopun iki bin yirmi dört versiyonu olduğunu söyleyeyim. Bunun bize ne artısı var derseniz hem soğutma sistemi hem de Ryzen dokuz sekizinci nesil yapay zeka destekli işlemci bu laptopu kesinlikle öne çıkarıyor. Ryzen dokuz sekiz bin dokuz yüz kırk beş H gibi en güncel ve en performanslı Ryzen işlemcilerden birini görüyoruz ve bu işlemci bir önceki nesle göre yüzde yirmi daha hızlı ısınıyor. Oyunlarda da render tarafında da ısınma problemi yaşatmayan bir laptop. R T X dört bin yetmişin yüz kırk wattlık tam performans versiyonuyla karşılaşıyoruz ve burada ekran kartının gücünden tam olarak yararlandığımız Advanced Optimus desteği de bulunuyor. on altı gigabayt RAM sekiz çarpı iki dört bin sekiz yüz megahertz olarak gelirken on beş nokta altı inç Full H D yüz kırk dört hertz I P S yüzde yüz S R G B olmasıyla renkleri olduğu gibi veriyor. Yani ekran kalitesi olarak da Photoshop, Video Edit gibi işlerle uğraşıyorsanız bu ekran kesinlikle yeterli olacaktır. Oyun tarafında da Ryzen dokuz ve R T X dört bin yetmiş çok iyi işler çıkartıyor. Last of Us gibi triple A oyunlarda en yüksek ayarlar doksan yüz F P S'leri rahatlıkla görebiliyoruz. C S iki, Valorant gibi e-spor oyunlarını üç yüz F P S üstünde oynayabiliyoruz. Genel olarak malzeme kalitesi ve klavye hissiyatı da başarılı bir laptop. Bu fiyatlarda da tartışmasız en iyi cihaz diyebilirim. altıncı sırada yüksek grafikli oyunlar oynamayı seviyorum ve gerçekten kaliteli bir ekran istiyorsam veya video edit, render için kullanacağım, çözünürlük ve doğru renkler benim için önemli ise ekran anlamında gerçekten sağlam bir laptop istiyorsak Victus on altının Ryzen yedi yedinci nesil otuz iki gigabayt on altı çarpı iki beş bin altı yüz megahertz RAM'le gelirken bir terabayt S S D'nin yanında R T X dört bin yetmişin yüz yirmi wattlık versiyonu bu laptopta var. Ama bu laptopu diğer Victus'lardan ayıran en önemli detay kesinlikle ekran kalitesi. on altı nokta bir inç iki yüz kırk hertz üç M S bir panel burada kullanılmış. Tepkisellik noktasında üç M S olan bu panel üç yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Bu fiyatlarda şu anda bu kadar iyi bir donanım, bu kadar iyi bir ekranı aynı anda sunan başka bir laptop yok. yedinci sırada laptopu render için kullanacağım. Hem tasarımı güzel olsun hem de altmış dört gigabayt RAM istiyorsam Acer Nitro on altıyı görüyoruz. altmış dört gigabayt RAM ile Acer Nitro on altının iki bin yirmi dört versiyonunu görüyoruz. Ryzen yedi sekizinci nesil yapay zeka destekli bir işlemci burada kullanılmış. sekiz çekirdek ve on altı threadlik bir yapıya sahip. altmış dört gigabayt RAM otuz iki çarpı iki beş bin altı yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D'nin yanında dört bin yetmişin yüz kırk wattlık versiyonuyla karşılaşıyoruz. on altı inç Full H D Plus yüz altmış beş hertz beş yüz nit ekran burada da kullanılmış. Fakat burada Nitro on altının Ryzen yedi yedinci nesil versiyonu oranla en önemli artısı sıvı metal soğutması. Sıvı metal soğutma ile beraber ısınma konusunda yüksek güç altında çok daha dengeli diyebilirim. Bu laptopu ne kadar zorlarsanız zorlayın seksen derecenin üstünü hiçbir şekilde görmüyor. Zaten Nitro on altı genel olarak ısınma problemi yaşatmayan bir laptop. Burada kullanılan soğutma sistemiyle bu fiyatlarda rakipsiz diyebilirim. sekizinci sırada Asus bir laptop istiyorum ve laptop aldıktan sonra uzun yıllar yükseltme yapmak istemiyorsam Asus T U F F on beş önümüze çıkıyor. otuz iki gigabayt RAM on altı çarpı iki beş bin altı yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D'nin yanında R T X dört bin yetmişin tam performans yüz kırk wattlık versiyonunu görüyoruz. Büyük ekranlı ve Q H D bir laptop istiyorsam bu noktada şu anki piyasada hiçbir alternatif olmayan H P'nin üst segment serisinden Omen on yediyi görüyoruz. Ryzen yedi yedinci nesil işlemci burada kullanılmış. sekiz çekirdek on altı threadlik bir yapıya sahip. otuz iki gigabayt RAM on altı çarpı iki beş bin altı yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D'nin yanında R T X dört bin yetmişin tam performans yüz kırk wattlık versiyonunu görüyoruz. Ve on yedi nokta üç inç Q H D çözünürlük iki yüz kırk hertz üç M S bir panelle geliyor. Ve bu ekranda yansıma önleyici kaplamayı görüyoruz. Bu sayede görüş açıları daha iyi ve üç yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Ayrıyeten bu panelin yüzde yüz S R G B renk gamutuna sahip olduğunu söyleyeyim. Yani ekran kalitesi iyi bir laptop. Tasarım olarak da oyuncu laptopu olduğunu çok belli etmeyen şık bir cihaz diyebilirim. Burada metal bir kasa yok ama gerçekten kaliteli bir kasayla karşılaşıyoruz. Son sırada benim birinci önceliğim işlemci. Alabileceğim en güçlü işlemci ve en iyi soğutmayı istiyorsam M S I Sword on altıyı görüyoruz. i yedi on dördüncü nesil H X serisi işlemciyi görüyoruz. on altı çekirdek ve yirmi dört threadlik bir yapıya sahip. otuz iki gigabayt RAM on altı çarpı iki beş bin altı yüz megahertz olarak gelirken bir terabayt S S D'nin yanında R R T X dört bin yetmişin yüz on beş wattlık versiyonu bu laptopta var. on altı inç Full H D Plus yüz kırk dört hertz yüzde altmış iki S R G B renk gamutuna sahip. Ekran kalitesi yeterli ama üst seviye değil. Soğutma ve kasa kalitesi yönünde de sağlam bir laptop. R G B klavyesi ve tasarım olarak da tam bir gaming laptop diyebilirim. Genel olarak işlemci performansı ile öne çıktığı için özellikle render, mühendislik veya üç D modelleme alanında kullanacaksanız bu laptop mantıklı. Dostlar şimdi en önemli kısım favorilerimden bahsedeyim. Eğer bütçem elli bin bandında ve bu fiyatlarda fiyat performans yönünde mantıklı, soğutma anlamında çok üst bir beklentim yok. İşlemci doksan beş yüz dereceleri görse de herhangi bir F P S drop'u, performans kaybı yaşatmasın. Benim için önemli olan bu diyorsan Erazer'ın Deputy P altmış modeli gayet mantıklı. Fakat bu bütçelerde soğutma ve batarya performansı benim için birinci öncelik diyorsan da Victus on altı daha mantıklı diyebilirim. elli beş altmış bin bandında da kompakt tasarım, performans ve soğutma sistemiyle genel anlamıyla uzun ömürlü kullanmak için düşündüğümde benim kesinlikle favorim M S I Katana on beş. Büyük ekran istiyorsam H P Omen on yedi, kasa kalitesi, işlemci ve ekran kartı performansı olarak alabileceğim en sağlam cihazı istiyorsam da Asus T U F A on beş benim favorim. altmış altmış beş bin bandında da şu anda donanımı, ekran kalitesi, soğutma sistemi ve klavye hissiyatını düşündüğümde Acer Nitro on altı bana daha mantıklı geliyor. Ama bu laptopla beraber Victus on altıda bu fiyatlarda çok kalacak cihazlar değil. Şu an için ikisi de oldukça fiyat performans diyebilirim. altmış beş yetmiş bin bandında da Omen on yedinin Q H D iki yüz kırk hertz ekranlı versiyonu benim kesinlikle favorim. Büyük ekranlı dört bin yetmişli bir laptop istiyorsak açık ara en iyi laptop diyebilirim. Dostlar açıkçası genel anlamıyla piyasaya baktığımda R T X dört bin yetmiş kullanan bu laptoplar kronik sorunlardan uzak, aldığınızda size herhangi bir problem yaşatmayacak, deneyimiyle sizi uzun yıllar götürecek en iyi cihazlar bunlardı. Bütçeniz bu aralıkta dört bin yetmişli bir laptop arıyorsanız bence bu liste dışında başka bir laptopa bakmayın. Çünkü her anlamda düşündüğümde bu piyasada en sağlam cihazlar bunlar. Bu laptopların hepsinin güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve bu tarz laptop öneri videoları çok fazla araştırma, bir o kadar da emek istiyor. Bu serinin devamı için de alt taraftan beğenip abone olmayı unutma. Evet, önerdiğim laptopların hepsinin linkleri aşağıda var ama bazen stoklar bitebiliyor veya fiyatlar absürt şekilde artıyor. O yüzden önerdiğim tüm dört bin yetmiş laptoplar için ayrı bir liste oluşturup onun da linkini yine açıklama ve yorumlara koyacağım. Videoyu yayınladıktan bir iki ay sonra izliyorsan oradaki laptoplara bakabilirsin. Piyasaya göre önerdiğim laptopları hep güncel tutmaya çalışacağım. Onlara mutlaka kontrol et. Aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ben Ozan, sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.